Konya'nın Karatay ilçesinde yaşayan Yüksel çifti iki bin yirmi bir yılında üçüncü kez çocuk sahibi oldu. Fakat bebek bir gün sonra hayatını kaybetti. Otopsi işlemi yapılmadan normal ölüm raporunun verilmesi üzerine durumdan şüphelenen aile sorumlulardan şikayetçi oldu. Anne ve baba üç yıldır çocuklarının ölüm nedeninin belirlenmesi için hukuk mücadelesi veriyor. Nimet Yüksel on dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde doğum sancısıyla devlet hastanesine kaldırıldı. İddiaya göre hastanede Yüksel'e yanlış tedavi uygulandı. Yine iddiaya göre doktorun yorgun olduğu gerekçesiyle ameliyatın gecikmesi üzerine hastanın durumu vahimleşti. Doğum sırasında rahim duvarının hasar aldığını iddia eden Nimet Yüksel bir gün sonra çocuğunun ölüm haberiyle sarsıldı.
Ameliyat olduğum, sezeryen olduğum gün üçte eşimi arıyorlar. Çocuğu özel hastaneye sevk edeceklerini söylüyorlar. Ama zaten orası kadın doğum ve çocuk hastalar, hastalıkları hastanesi. Zaten orada küvesteydi. Neden özel hastaneye sevk edildi? Ve orada da çocuğumun kefenli bir şekilde bize gösterilmeden teslim et, etmeleri bende büyük bir şüphe uyandırıyor. Ailem de benim durumumun kötü olduğunu bildiği için hiç düşünmeden, onlar da sormadığı için direkt defnediyorlar. Çocuğa hiç bakmıyorlar. Çocuğum benim olup olmadığını bilmiyorum. Çocuğumun ölüm sebebini bilmiyorum.
Anne Nimet Yüksel sunduğu tüm delillere rağmen çocuğunun ölümünden sorumlu olduğunu düşündüğü sabahçı doktorla ilgili soruşturma başlatılmamasına isyan etti.
İki yıl sonra işte adli tıp raporu geldi. Onun sonucunda gececi doktora sadece e, memur suçlarından taksirli ölüm ve tıbbi hatadan e, mahkeme açıldı. Şu anda mahkeme devam ediyor. Beni sezeryen yapan doktor sabahçı doktor. Çocuğu alan sabahçı doktor. Çocuğa ne olduğunu bilen sabahçı doktor. Bu kesin karara rağmen, bölge mahkemesinin kesin kararına rağmen hiçbir soruşturma, kovuşturma yapılmaması ben de büyük bir soru işareti. Ben bu soru işaretleriyle yaşamak istemiyorum. Ben bir anne olarak ben istiyorum otopsisini. Benim hakkım değil mi? Bu benim çocuğum değil mi? Ben otopsisini istiyorsam neden yapılmıyor? Neden otopsi yapılmadan karar veriliyor? Benim çocuğuma ne oldu? Sebebi ne? Benim çocuğum sağlıklı bir bebekti. Ölüm sebebi yazmıyorsa neden öldü benim bebeğim?
Konya Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında gececi doktora taksirle ölüme neden olma suçundan iki yıldan altı yıla, görevi kötüye kullanma suçundansa altı aydan iki yıla kadar olmak üzere toplamda iki yıl altı aydan sekiz yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. Süreç devam ederken Nimet Yüksel yaşadığı olaydan dolayı sağlık sorunları yaşadığını ve halen tedavi gördüğünü belirtti.
Şu anda ben halen sağlığımla mücadele ediyorum. Kemik erimesi başladı. Annelik, anne olma şansımı kaybettim.
Ee, ve şu anda stresten psikiyatri e, tedavi görüyorum. İlk alışveriş yaptığımda çocuğuma bu çorapları almıştım. Geriye kalan sadece bu çorapları. Hiç göremedim, koklayamadım. Bunun acısı bende o kadar büyük ki. Yavrumun elleri büyüdü mü acaba, saçları uzadı mı? Ben onu ne büyük hasretlerle beklemiştim yavrumu. Ne kadar güzel bakmıştım ben anneme, hiçbir zarar vermemiştim. Çok güzel taşımıştım ben onu.